Kim? Kim kesti bahçedeki incir ağacını?
Ben kestim efendim.
Kim söyledi sana kesmeni be adam?
Hanımefendi emrettiler.
Ne çıkar aciz bir inciri kurutmaktan? Hanımefendiye söyle, içindeki ağacı kessin. O aciz değil, çok kuvvetli.
Beyim, ben emir kuluyum. Elimden ne gelir ki? Ne yapabilirdim?
Hiç. Hiç be Osman. Ne yapacaksın hiç? Bu kapı demin kilitliydi. Kim girdi yatak odama?
Vallahi beyim, ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Ne söyleyeyim?
Kim o karanlıktaki gölge?
Valideniz.
Anne! Gel buraya. Otur şuraya anne. Anne.
Oğlum.
Niçin kestirdin incir ağacını?
İstemiyorum. O ağacı görmeni istemiyorum. Kabahat mi ettim?
Anne, ben o ağacı gördüğüm zaman babamı görmüş gibi oluyordum. Babamı görmek için dışarıya çıktım. Aradım, aradım onu ta dibinden, toprak hizasından kesip buldum.
Oğlum, bu kadar fena bir hatırası olan ağacı neden müdafaa ediyorsun?
Çünkü o babamdı, o bendim, o çocukluğumdu, o her şeyimdi. Küçükken onun dibinde oynardım. Ona yaslanır bulutları seyrederdim. Onun gölgesine sığınırdım. O benim tadımdı. O senden sonra sevdiğim en güzel şeydi. En güzel şeyden en büyük fenalığı gördüm. Babam kendini ona astı.
Fakat yine o benim en çok sevdiğim şey kaldı. Şimdi onu kestiniz. Hem de ta dibinden, toprak hizasından kestiniz. Böylece dünyam ta dibinden, toprak hizasından kayboldu.
Oğlum. Yavrum anneni affet. Bu işi bana bağışla.
Kendimi aynı ağaca asmayayım diye korktunuz. Onu göre göre babamın yolundan gitmeyeyim diye korktunuz. Ah akılsızlar! Başımı üstünde bir ayva gibi kıracağım taş mı yok? Deniz dere uçurumu yok? Cam kemir bıçak mı yok? İnsanı ne öldürmez ki? Görüyorsun ya, insan ne çerden çöpten.
Beraber çömelim de kurtulalım artık.
Anne, beni nasıl doğurdun?
Hüseyin.
Anne beni nasıl doğurdun? Siz analar dünyaya bir evlat getirirken düşünmez misiniz? Düşünmez misiniz insan nedir diye? İnsan kadar hassas bir cihaz var mı? Boşluklara uzatılmış anten gibi sinirleriyle, ağlayan bir surat gibi buruş buruş beyniyle, bir firkete ucuna dayanamayacak kadar hassas bir cihaz. Bu cihazı dünyaya nasıl getirirsiniz? Onu yeryüzüne ne cesaretle çıkarır, yeryüzünün sorunlarıyla ne cesaretle karşı karşıya bırakırsınız? 5 yaşındaki bir çocuğu yılanlı bir kuyuya sarkıtsanız daha az korkar. Bizi dünyaya getiren sizsiniz de. Bu kudrete maliksiniz de. İmdadımıza niçin gelmiyorsunuz? Niçin gelmiyorsunuz? Haydi gelsenize be, gelsenize! Annem affet beni, affet annem, affet. Anne ben bir deliyim, affet anne beni, affet.
Değilsin oğlum. Değilsin ya.
Deliyim anne, deliyim. Yazık ki deliyim. Bir şey değil. Seni el aleme mahcup ettiğim için utanıyorum. Benim de... Utanıyorsun değil mi anne?
Hayır oğlum. Ben seninle utanmıyorum. İftihar ediyorum. Keşke her anne senin gibi bir evlat doğurabilse.
Annem sana beni niçin doğurdun dedim. Affet. Sen her anne kadar mübareksin. Eğer beni doğurmasaydın ben şimdi cinnetten bu kadar titremeyecektim. Delilikten korkmayacaktım. Korktuğumuz şeyin zıttı olan nimete sayemizde kavuşuyoruz annem.
Anne. Ben deli olursam kabahat senin değil anne, değil, değil.
Oğlum. Oğlum yavrum ağlama.
Anne, ben ömrümde bir kere ağladım. İçten bir şey için doya doya kala kala ağladım. Bilmem hatırında mı? Bundan 25 sene önceydi. Sen büyük felaketten yeni çıkmış genç bir duldun. Bense bir asker mektebine gidiyordum. Ayda bir çıkıyorduk. Sen beni bir gün mektebe görmeye ziyarete gelmiştin. Kapıdaki zabite bir şeyler anlatıyordun. Beni görmeye müsaade etmesi için bir şeyler anlatıyordun. Bense bahçeye çıktım. Bir ağacın arkasına saklandım. Seni ta uzaktan yağmur altında incecik hayalinle bir çarşaf içinde görüyordum. Zabit sana bir takım işaretler yaptı. Galiba beni görmenin mümkün olmadığını söyledi. Sen de boynunu büktün anne, gittin, gittin anne, gittin. Kim bilir nereye gittin anne? Geceyi nerede geçirdin? Bense yaslandığım ağaca başımı yasladım. Belki bir saat, belki bir ömür boyu ağladım anne. Seni var ya anne, hala gecenin karanlığında, yağmur altında, o mektebin kapısında <laughs> görüyorum anne.